Evet sevgili kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 16-23 Ekim tarihleri arasında sevgili kovaları neler bekliyor? 3 tane kart açıp bunları sizler için yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili kovalar için. Ön taraflardan çekelim bakalım. Arkadaşlar asaların beşlisi, beşler anlaşmazlıkları, kargaşayı, kaosu temsil eder arkadaşlar. Yani bu dönem bir takım anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Özellikle iş konusunda, ilişki konusunda partnerlerinizle bir takım anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Rekabete girebilirsiniz, bir yarış içine girebilirsiniz. Fakat arkadaşlar bu kart aslında bize der ki anlaşmazlıktan kaçın der. Ve kartın en büyük mottosu arkadaşlar, nasıl söyleyeyim size? Türkçesine nasıl çeviririm? Anlaşmazlık bile yaşadığınız zaman bir takım farklılıklardan dolayı anlaşmazlıklar yaşayabileceğinizi ve farklılıklara saygı göstermemiz gerektiğini söyler. Bu kart bizlere arkadaşlar. İlişki konusundaysa kendinizi biraz yorgun hissedebilirsiniz ve bir anda kendinizi ideal olmayan bir ilişkinin içerisinde bulabilirsiniz sevgili kovalar. Hadi bakalım sevgili kovalar için ikinci kartımızı çekelim. Fakat bunların hepsini bloke eden bir kartımız çıktı arkadaşlar. Kupaların ası arkadaşlar. Kupaların ası, aslar ne demiştik? Öndeki ve arkadaki kartları iki kat güçlendirir. Yani hakikaten bir şeyleri kazanacaksınız. Fakat yani önceki karta bakarak ikisini birleştirerek yorumladığımız zaman da kazanacaksınız. Fakat bunun kolay olmayacağını söyler. Duygusal olarak mükemmel, kendinizi nasıl söyleyeyim? Hayatınızda bir takım yeni duyguların oluşumu. Bu dönem maneviyatınıza daha fazla önem verebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu zaten 5 tane su şeyi çizgi böyle halinde iniyor göle ve bu bizim 5 duyu organımızı temsil eder. Yani duygularımızı bu dönemde dolu dolu yaşayacağımızı, üstteki kuş da Hristiyanların, özellikle Katoliklerde biliyorsunuz kiliseye gidildiğinde papaz tarafından şöyle yuvarlak bir takım Ekmek sanıyorum o. Dilin üzerine konuyor. Onu temsil eder. Bu da maneviyatı temsil eder arkadaşlar. Yani maneviyatınıza önem vereceğinizi, mutluluk, sonunda mutlu olacağınız, hayatınıza beyaz çizginin geleceği arkadaşlar. Sağlık, iyileşme, yetenek. Aynı zamanda da arkadaşlar evlilik teklifi ni sembolize eder. Ve ilişkide karşılıklı sevgiyi temsil eder sevgili kovalar. Hadi bakalım sevgili kovalar için. Son kartımız. Bu dönem yani hep ilişkiler ilişkiler çıkıyor sevgili kovalar sizler için. Karşınızdaki partnerinizin idealist olacağı, gayet romantik olacağı, özellikle daha koyu tonlarda saçlara sahip olacağı bu kişinin ve koyu renk göz tonlarına sahip olacağını temsil eder arkadaşlar. Ve bu kişi hakkındaki kararı sizin vereceğinizi söyler bu kart. Der ki aslında bu kartın da mottosu der ki kalbinin sesini dinle. Kalbinizin sesini dinleyerek şöyle söyleyeyim, ilişkiye yeşil ışık yakabilirsiniz veya kırmızı ışık yakabilirsiniz bu dönemde arkadaşlar. Yani ekstradan ne diyebilirim? Karşınızdaki kişinin yani size uygun olup olmadığını sadece kalbinizin sesiyle anlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü neden? Ekstradan da bir negatifi söz verir tutmaz, planlarını çok çabuk değiştirebilir bu kişi sevgili kovalar. Ve bazı zamanlardaki %60'ı %40 modsuzdur arkadaşlar bu kişi. O yüzden de kart diyor ki kalbinin sesini takip et, ona göre hareket et diyor. Evet sevgili kovalar, sizler için 16-23 Ekim arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ekim ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.